Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün masada ne var biliyor musunuz? Otomotiv dünyasının belki de en klasik, en bitmeyen kavgası. Honda Civic mi, Toyota Corolla mı? Hadi gelin bu iki devin kaputunun altına birlikte bakalım ve sonunda sizin için hangisi daha mantıklı onu bir çözelim. Şimdi bu rekabet öyle dünkü çocuk değil, yanlış olmasın. Tam elli yılı devirmiş bir kapışmadan bahsediyoruz. Düşünsenize, yarım asır. İşte bu bitmek bilmeyen mücadele var ya, hem Honda'yı hem de Toyota'yı sürekli kendilerini aşmaya itti ve ortaya bugün hepimizin bildiği, sevdiği bu ikonik arabalar çıktı. Bakın, bu olay sadece hangisinin beygiri daha yüksek meselesi değil. Aslında burada iki tamamen farklı kafa yapısı var. Yani mükemmel aile arabası nedir sorusuna verilmiş iki zıt cevap gibi düşünün. Biri size adeta heyecan satıyor, diğeri ise huzur. O yüzden bu sadece bir araba seçimi değil, resmen bir yaşam tarzı seçimi. Peki ama bu markalar size gerçekten ne satıyor? Yani o parlak reklamların, o cafcaflı sloganların arkasında ne gizli? Çünkü sattıkları şey arabadan çok daha fazlası. Gelin bu soruyu aklımızın bir köşesinde tutalım ve yola devam edelim. İşte bütün meselenin özü tam olarak burada yatıyor. Bir tarafta Honda var, motoru, performansı, o sürüş zevkini ön plana koyuyor. Diğer tarafta ise Toyota. Size diyor ki, al bu arabayı, yakıtı az, güvenliği tam, kafan rahat olsun. Yani biri motoru satıyor, diğeri ise komple bir paketi, o iç huzurunu. Hatta bir otomotiv analisti durumu o kadar güzel özetlemiş ki, diyor ki, Toyota donanım ve güvenlik satar, Honda ise motoru. Ne kadar net, değil mi? Yani biri size diyor ki, seni A noktasından B noktasına en güvenli, en ekonomik şekilde götüreceğim. Diğeri ise, o yolculuk var ya, işte o yolculuk başlı başına bir keyif olacak diyor. Peki, lafı daha fazla uzatmayalım. Bu felsefe farkları kağıt üzerinde, yani rakamlarda nasıl görünüyor? Hadi gelin şimdi sayılar konuşsun. Çünkü rakamlar yalan söylemez, bize bu iki farklı yaklaşımın hikayesini en net şekilde onlar anlatacak. Evet, ilk round sıfırdan yüze hızlanma. Ve burada Civic sekiz nokta bir saniye ile Corolla'ya bariz bir fark atıyor. İşte bu Honda'nın o sürüş keyfi felsefesinin rakamlara dökülmüş hali. Yani bu sadece ışıklarda artistik bir kalkış yapmak değil. Hayır, bu otobanda o tırı sollarken acaba yetişir miyim diye düşünmeden gaza dokunduğun an o gücü hissetmek demek. Ama durun, madalyonun bir de diğer yüzü var. Benzin pompası. İşte burada da Corolla hibrit motoruyla sahneye çıkıyor ve özellikle o çileden çıkaran şehir içi trafiğinde resmen şov yapıyor. yüz kilometrede dört buçuk litre. Bu rakam Toyota'nın cebinizi düşünürüm felsefesinin en net kanıtı. Ve bu aradaki fark ne demek biliyor musunuz? Her ay benzinliğe gittiğinizde cüzdanınızda kalacak o güzel para demek.
Şimdi şu tabloya bir bakalım çünkü karakterleri özetliyor resmen. Civic yüz seksen iki beygir ve iki yüz kırk torkla güç bende diyor. Üstüne bir de beş yüz on iki litrelik, hani neredeyse içine taşınabileceğiniz bir bagaj koymuş, pratiklikte de geri kalmamış. Corolla'nın olayı ise tamamen farklı. Onun hibrit sistemi benim derdim güç gösterisi değil, verimlilik diyor. Anlık elektrik desteğiyle yakıtı minimumda tutuyor. Peki rakamları bir kenara bırakalım. Bu seçimlerle yaşamak nasıl bir şey? Yani bu kağıt üzerindeki veriler direksiyonun başına geçtiğinizde günlük koşturmacada ne anlama geliyor? Hadi şimdi ona bakalım. Bakın, beş yüz on iki litre. Tekrar söylüyorum, beş yüz on iki. Bu, bu sınıftaki bir sedan için gerçekten akıl almaz bir rakam. Hani tatile çıkarken acaba bu valiz sığar mı diye düşünmezsiniz. Çocukların bisikletini, pazar arabasını ne varsa atarsınız. Eğer sizin için bagajda yer olsun da gerisi önemli değil durumu varsa, Civic sırf bu yüzden bile maça önde başlayabilir. Peki direksiyona geçince ne oluyor? Orada da dünyalar tamamen farklı. Civic'te daha yere yakın, daha sportif oturuyorsunuz, yolu hissediyorsunuz resmen. Corolla ise daha yüksek, arabaya inip binmek daha kolay ve şehir içinde çok daha sessiz. Sizi dış dünyadan soyutluyor sanki. Ama bence en can alıcı fark güvenlikte. Toyota o gelişmiş güvenlik paketini neredeyse standart olarak her modeline koymuş. Yani diyor ki güvenlik lüks değildir. Honda'da ise o hayat kurtaran teknolojiler için genelde en dolu paketi, yani en çok parayı vermeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrım. Bu farklılıklar satış stratejilerine de yansımış durumda. Honda'nın mantığı basit, az ama öz. Önünüze birkaç tane dolu dolu paket koyuyor, seç, beğen, al diyor. Toyota ise sanki bir alışveriş merkezi gibi. Her cebe, her zevke uygun bir sürü seçenek sunuyor. Bu da şu demek, istemediğiniz bir özelliğe boşuna para vermeden tam aradığınız kombinasyonu bulma ihtimaliniz daha yüksek. Evet, geldik en önemli bölüme. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra sıra sizde. Şimdi kendi felsefenizi, kendi ihtiyaçlarınızı masaya yatırıp bu arabalarınkiyle eşleştirme zamanı. Şimdi kendinize sormanız gereken o kilit soru şu. Ben ne istiyorum? Direksiyon başında yüzümde bir gülümseme mi yoksa ay sonunda cüzdanımda bir rahatlama mı? Eğer siz benim için şehir içinde az yaksın, güvenliğim tam olsun, kafam rahat etsin diyorsanız o zaman adresiniz belli. Toyota Corolla. Ama yok, ben otobanda gücü hissetmek istiyorum, sürüş keyfi benim için önemli ve bol bol yere ihtiyacım var diyorsanız o zaman sizin arabanız Honda Civic. Yani günün sonunda seçim tamamen size kalmış. Karar sizin. Direksiyon başındaki heyecan mı yoksa benzin pompasındaki fatura mı? İşte bu basit ama kritik soru bu iki dev arasındaki seçimin tam da özeti.